Doğru ilaçlama nasıl yapılır, nasıl olması gerekiyor? Herkesin kafasında birçok soru işareti var. Biz bugün bununla ilgili bir program yaptık. Size bugün bunu anlatacağız. İlaçlama. Şimdi herkes bu dönemde ilaç atıyor veya yaz döneminde de ilaç atıyorlar. Bu ilaçlamada ilaç iç kısmına, yani ağacın iç kısmına doğru bir şekilde nüfus etmezse sizin attığınız ilaçların, gübrelerin bir faydası yok. Attığınız ilaçlar boşa atmışsınızdır. Türkiye'nin her yerini geziyoruz. Şu an 40'tan fazla ilde üreticilere, ceviz üreticilerine yardımcı oluyoruz. Yaptığımız uygulamalarla onların verimlerini arttırmaya çalışıyoruz. Ama 2021 yılı bizde bir kırılma noktası yaşadık. 2021 yılında artık birçok bahçeye gittik. Birçok üretici bizi bahçelerine davet etti. Bahçeme danışmanlık hizmeti verir misiniz? Bu ağaçları kurtarabilir miyiz? Artık çok geçti. Birçok bahçeye bizim yapacağımız bir şey yok. Bu ağaçları çürütmüşsünüz. 8 yıl 9 yıl boyunca yanlış sulamadan dolayı ağaçlarınız çürümüş. Artık kurtaramayız. Veya başka bölgelerde atılması gereken ilaçlar yanlış atılmış, içerideki meyve gözleri ölmüş, ağaçlarda çok ciddi kanser hastalıkları vardı. Yine aynı şekilde biz müdahale edemedik. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Birçok üreticiyle böyle yaptık, yani karşılaştık. Yanlış yere dikim yapanlar, su olmayan yerlerde üretim yapmak isteyenler, evet bunlar umut olmamızı istiyorlar. Yani evet bizim bahçeyi de kurtarabiliriz. Bugüne kadar yatırım yaptık ama bu bahçe kurtarır mı diye bizi çağırdılar ama çok geçti, bir şey yapamadık, yardımcı olamadık. Yani bunun temelinde ne? Evet, olması gereken üretimle ilgili biz şey yaptık. İnsanlara programlar yaptık, anlattık. Televizyon programı veya YouTube kanalımızda özel programlar yapıyoruz. Olması gereken ne diye. Ama artık yapmışlar. 8 yaşında, 9 yaşında bahçeler işte hastalıktan ceviz alamıyorlar. Ceviz verimleri düşmüş. Evet, bizi çağırdılar ama biz yardımcı olamadık. Temel sebebi evet, en büyük şey evet arazi kurulumunu saymazsak, yanlış arazi kurulumu saymazsak en büyük şey ilaçlama. Doğru ilaç, bakın ilaçlar her şey doğru kullanılsa dahi, yani bizim burada YouTube'da yaptığımız işte önerdiğimiz ilaçları her şeyi kullansalar dahi ilaç ağacın iç kısmında doğru bir şekilde nüfus etmiyorsa, bir kalibrasyon yapılmıyorsa o zaman bu hastalıklar sizin bahçenizde de görülür. Görülür. Bugün size bunu anlatacağım. Yani dekara fazla su atmak, çok fazla ilaçlama suyu atmak değil, az atmak değil. Optimum olması gereken ne? Bunu size göstereceğim. Evet, şimdi atomizöre doğru gidelim. Atomizörde şu an ilaçlama yapıyor. Nisan döneminde evet homojen uyandırmak için yeni ürünümüz. Bununla ilgili şu an uygulamalar yapıyorlar. Sonuçlarını size göstereceğiz yani bu bahçelerden. Şimdi ama ilaç doğru bir şekilde nüfus ediyor mu? Ağacın iç kısmına giriyor mu? Bunu size bizim kullandığımız bir özel bir kağıt var. Suya duyarlı kağıt var. Bu suya duyarlı kağıtla size göstereceğiz. Büyük ağaçlarımızın içine bakın, bu ağaç bizim tozlayıcı çeşitimiz. Şu kağıtları bir göstermek istiyorum. Yakından göstermek istiyorum. Bakın bu kağıtlar bizim sarı kağıtlarımız. Bu kağıtlarla biz ağacın iç kısmında homojen bir şekilde ilaç atılmış mı atılmamış mı onu göreceğiz. Ağacın iç kısmına koyacağız. Bu kağıda su damlacıkları geldiği zaman mavi oluyor. Şimdi ağacın iç kısmında homojen bir şekilde nüfus ettiyse ilaç, o zaman başarılıyız. Yani ilacın iç kısmına tamamı girmiştir. Bizim gözlerinin üstüne veya yapraklarımız olduğunda yaprakların iç kısmına ilaç doğru bir şekilde girmiştir. Biz tüm bahçelerimizde makine kalibrasyonuna çok dikkat ediyoruz. Bizim için çok önemli. Yani hiçbir uygulamaya başlamadan önce mutlaka makine kalibrasyonu önemli. Dönüme attıkları su miktarı, kullandıkları basınç, ilaçlama makinesinin memesi, yani filtreler, bütün her şeye dikkat etmeniz gerekiyor ki bizim yazdığımız programlardan, yazdığımız ilaçlar olsun, diğer bitki beslemede kullandığımız yaprak gübrelerinden faydalanabilmeniz için. Şimdi bu kağıtları ağacın iç kısmına doğru şey yapacağız. Koyacağız. Şimdi sadece şeyde yapmıyoruz. Aşağıdaki dallar değil. Zaten aşağıdaki dallara geliyor zaten. Ağacın üst kısmında ilaç geliyor mu? Onu görmek için üst kısmında yapıyoruz. Yani en yüksek olan ağacımız bu. Bakın bu orta kısım. Bu orta kısmına da gerçekten ilaç geliyor mu gelmiyor mu? Daha gerisinde de şimdi ilaç orada atarken sol tarafta durum ne? Sol tarafı da ben merak ediyorum. Sol taraftaki gelişimi de takip etmek istiyorum. Koyduk. Şimdi ilaçlama makinesi yandan geçecek. Bakalım bu alanlarda ilaç atıyor mu atmıyor mu göreceğiz. Makinenin performansı buna göre belli olacak. Traktör buradan geçecek ve bizim kalibre ettiğimiz ayarlarda ilaç atacak. Burada diğer bir konu ilaçlama makinesi seçimiyle ilgili çok büyük şeyler var. Nasıl diyeyim? Belirsizlikler var. Ceviz üretimi yeni yeni artıyor. Tecrübeler, insanların artık birbirine söyledikleri tecrübeler de artıyor. Kulaktan kulağa yayılıyor. Nasıl biz şu an size uzun yıllardır Türkiye'de meyvecilik üretiminde elde ettiğimiz tecrübeleri aktarırsak çiftçiler de artık, üreticiler de artık bu tecrübeleri birbirine aktarıyorlar. Şimdi böyle yaptım daha iyi oldu, şöyle yaptım daha iyi oldu diyorlar. Güzel. Cevizle ilgili o zaman size çok önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bugüne kadar ilaçlamada, ceviz ilaçlamasında kullanılan makineler birçoğu yanlış. Nasıl yanlış? Elma üretiminde, şeftali üretiminde, yani Kısa mesafede, yani 5 dikim, 5'e 4 dikim, 5'e 3 dikim, 4'e 3 dikim veya 3'e 1 dikim gibi elma şeftali üretiminde kullanılan ilaçlama makineleri tercih ediliyordu. Bu çok büyük bir yanlış. Evet, ceviz ağacı bizim dikim mesafesine göre işte 7 metre dikimler, 8 metre, 9 metre dikimlere göre ağacın boyu 5,5 metreden başlıyor. 6 metre, 6,5, 7 metreye kadar çıkıyor. Bazı yerlerde 8 metreye kadar çıkıyor. O zaman sizin elmada aldığınız peki ilaçlama makinelerinin attığı ilacı attığı yukarı miktara homojen bir şekilde attığı yükseklik ne derseniz 3 metre, 4 metre. Evet, ağaçlar küçükse bunları kullanabilirsiniz ama edindiğimiz tecrübeler, Türkiye'de gördüğümüz işte ceviz bahçelerinde gördüğümüz hataların en büyük şey ilaçlama makinesinin yanlış seçimi. Makine seçiminde neye dikkat etmeniz gerekiyor derseniz, evet, çift fan dediğimiz veya 90'lık fan diye söylüyorlar arkadaşlar. 90'lık fan olarak belirttiğimiz artık ceviz üretimi için özel makineler yapılıyor. Yüksek ağaçlar, ceviz üretimi demeyelim aslında, narenciyede de kullanılıyor. Yani yüksekliği fazla olan ağaçlar için yüksek bir basınç, hava basıncı, rüzgar basıncı yapan özel makineler artık Türkiye'de üretilmeye başladı ve artık yurt dışına görüyorum. O gün Azerbaycan'a, Gürcistan'a bile buradan artık makine gönderiyor firmalar. Evet, seçeceğiniz makine çok önemli. Normal elma armutta kullanılan düşük basınçlı ilaçlama makineleri kullanırsanız yanlış yaparsınız. Bunları değiştirmeniz gerekiyor. Yurt dışında kullanılan makinelere baktığımızda evet, fan gücü dediğimiz rüzgar gücü yüksek olan makineler kullanılmakta. Yani o fan 140 km, 150 km bir rüzgar yapıyor. 160 km bir rüzgar yapıyor. Bu rüzgar sizin toz halinde attığınız ilacın iç kısmına doğru bir şekilde nüfuz etmesini sağlıyor. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Sizin seçeceğiniz makinede evet, rüzgar gücü çok önemli. Kaç kilometre saatte rüzgar yapıyor? Diğer bir şey, bu ilaçlama memeleri vardır. Herkes 1.5 veya 2 derler ilaçlama memelerinde. Biz daha çok cevizde işte 1.2, 1, fan gücüne göre 1 veya 0.8 de olabilir ama standart olarak kullandığımız 1.2 ilaçlama memelerini kullanmanız gerekiyor. Daha büyük, orada dereceler vardır, ölçüler vardır. İşte 1.5-2'yi kullanırsanız çok fazla su atarsınız. Çok fazla ilaçlama suyunuz gider. Paranız boşa gider. Paranız boşa gider. Çünkü atmanız gereken ilaçlama memesinin çaplarına göre su moleküllerinin büyüklüğü var. Bunu başka bir programda size anlatmak istiyorum. Yani kaç yapraklı olduğu dönemde daha iyi anlarsınız. Bu ilaçlama memelerinde farklı ilaçlama memeleriyle atarsanız yaprakta nasıl bir etki yaratır? Doğru bir şekilde bitki verdiğiniz ilacı veya gübreyi alır mı? Bununla ilgili bir program yapacağız. Bizi takip etmeye devam edersiniz. Bunu da öğrenmiş olursunuz. Ama şu an biz burada yapacağımız bu makinede, kullandığımız makinedeki şeyi göstereceğiz. Performansı göstereceğiz. Siz kendiniz de göreceksiniz. İlaç doğru bir şekilde içeri nüfuz ediyor mu? Bunu hep birlikte görelim.
Şimdi şey geliyor. Makinemiz aşağıdan geliyor. Evet, gördüğünüz gibi çok fazla şey yok. Bazı makinelerde görüyorsunuz çok fazla bir sürüklenme oluyor. Yani çok çok yukarı atıyorlar. Gereksiz atıyorlar. Yani ilacın sürüklenmesi minimum olması gerekiyor. Yani boşa gitmemesi gerekiyor. Havada uçmaması gerekiyor. Şu an zaten 1.2'lik olan bir seramik kaplı ilaçlama memesiyle atıyor. Baktığınızda evet, homojen bir şekilde ilaç nüfus ediyor. Evet, traktörümüz geliyor. Burada traktörde kullanılan devir bile çok etkili. Yani 1500 devir, 1600 devir bile çok etki ediyor basınca. Bakın şu an toz şeklinde atıyor. Çok fazla bir su sarfiyatımız yok. Yüksekliğe baktığımızda evet 7 metrelere kadar normalde ulaşıyor. Ağacın en üst noktası dahi şu an çok güzel bir şekilde görüyorsunuz. Islanıyor. Biraz daha evet. Yani olması gereken ilaçlama performansının bunun olması gerekiyor. Evet. Şimdi ilaç yapıldı. Şimdi ilaç yapılan şeyi görmek gerekiyor. Şimdi bakalım ağacın iç kısmında, evet yukarılarda ağacın iç kısmındaki ıslanmaya bakalım. Bakın. Gelelim, bak şu şeyi görüyorsunuz. Makinenin ilaçlama performansını görüyorsunuz. Bakın bizim istediğimiz şey bu. Yani ilacın, evet yakından görüyorsunuz değil mi? Yani ilacın her yere bu şekilde nüfuz etmesi gerekiyor. Gelen ilaç tamamına nüfuz etmiş. Bu şekilde bir kalibrasyon yaparsanız diğer şeylere bakalım. İlaçlama. Bu şekilde ilaçlama yaparsanız evet ilaçlar doğru bir şekilde nüfuz eder. Diğer arka kısımda vardı. Bakın gelin. Bunu görüyorsunuz. Bakın yine bu bizim yaptığımız performansı görüyorsunuz. Homojen bir şekilde tüm alana ilaç atmış. Bakın yine aynı şekilde alanı görüyorsunuz. Büyük bir kısmını aynı şekilde atmış. Yani istediğimiz görüntü bu. Her yere homojen bir şekilde. Bu biraz şeyin arkasında kalıyordu. Dalın arkasında kalıyordu ama bunu da göstermek istiyorum. Bakın tüm alana homojen bir şekilde ilaç gelmiş. Şimdi yukarıdakiler için yukarıdakileri de ben size indireceğim. Oradakileri de göstereceğim. Yukarıdakilerde durum ne? Şimdi hep birlikte onları şey yapacağız. Göreceğiz. Yukarıdakiler yukarıda aynı şekilde Bakın görüyorsunuz homojen bir şekilde yukarıda makine attığı için hepsini görüyorsunuz mavi renkte. Yani olması gereken bu. Ağacın üst kısmına da alt bölgesine de ilaçlamanın homojen bir şekilde gelmesi gerekiyor. Ama bunu da bu şekilde kalibre etmedikten sonra siz bilemezsiniz. Evet, kağıtlarımızı alıyoruz. Uygulamamız bu. Değerli ceviz üreticileri, bugün ilaçlama makinesi kalibrasyonunda nasıl bir şey, yani olması gerekenle ilaç iç kısmına nasıl nüfuz ediyor, bunu göstermeye çalıştık. Bunu önemli anlatmaya çalıştık. Türkiye'de değil mi bu konu biraz es geçiliyor. Yeni yeni ceviz yetiştiricileri Türkiye'de artık üreticiler öğreniyorlar. Yeni teknikleri uyguluyorlar. Bu şekilde yaptığımız profesyonel üretim teknikleri onlar bahçede uyguluyorlar ve güzel sonuçlar alıyorlar. Bize birçok Türkiye'nin yerinde fotoğraf gönderiyorlar. Bu güzel sonuçlar karşılığında biz mutlu oluyoruz. Evet, gerçekten ceviz üretiminde bir fayda sağlayabiliyoruz diye mutluyuz. Bugün yaptığımız ilaçlamalar, biz profesyonel üretim teknikleri diyoruz. Yani profesyonel üretimde olması gereken uygulamalar ile ilgili programlar yapıyoruz. Bizim başarımızın sırrı büyük bir kısmı bu şekilde her bahçemizdeki ilaçlama kalibrasyonunu bu şekilde önem gösterdiğimiz için, önem verdiğimiz için sonuçlar da güzel oluyor. Yani burada attığınız ilacın dediğim gibi büyüklüğüne kadar, mikron çapına kadar bizim için önem arz ediyor. Hangi sıcaklıkta attığınız, rüzgar durumu ne, hava sıcaklığı ne gibi birçok parametreye de bakıyoruz. Belki ilerleyen dönemlerde bunlarla ilgili de daha detaylı teknik şeyler yapacağız, videolar yapacağız, anlatmaya çalışacağız. Bugün bu kadardı. Nisan döneminde yaptığımız ilaçlamalarda işte homojen uyandırmak için işte yeni ürünler deniyoruz. Yurt dışında başarı sağlanmış yeni ürünleri biz Türkiye'de kullanıyoruz. İşte bugün de yine aynı şekilde bir benzer bir ürünü de kullandık. Sonuçlarını da yine bu bahçede ağaçlarımızı size göstereceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.